Ve vücut yorgunluk hissetmez, yorulmadığı vakitte vücut yıpranmaz. Vücudu yıpratan yorgunluk. Bu sahada deli deli 1,5 saat koşuyor. Bu çok zahmettir, vücuda çok ağırdır. Gerçi oyundur, lakin vücudu onun kadar yıpratan bir şey yok. Ve dediğimiz gibi vücut harekete muhtaç, bırakılmamak şartıyla o hareketi daima devam ettirse vücudu 80 yaşında, 90 yaşında, 100 yaşında zinde bulunur. Yaşlı başlı kimse, herhalde benden yaşlınız yok burada. Şimdi alelade bir kimse bu namazın hareketini 50, 60, 70 kilo veya 80 kilo bir yükü endirip kaldırması, endirip kaldırması bu mükemmel bir itmandır. Ve vücudu yıpratan adalelerin hareketsizlikten elastikiyetini kaybetmesi sonunda vücut yıpranmıştır, yorulmuştur, tükenmiştir. Onun için vücut harekete muhtaçtır. Verilen hareketler vücudun elastikiyetini devam ettirir. Bilhassa namaz içerisinde olan bütün hareketler vücuttaki bütün azaların ve muscle, adalelerin, kasların boyuna hareketini icap ettirir ve 80 yaşında, 90 yaşında, 100 yaşında olsa da o elastikiyeti devam ettiğinden vücut zindedir. Yapamıyor. Bu jimnastik gelse jimnastik yapar. Yani dediğiniz 25 yaşından sonra jimnastiği de unutur, her şeyi unutur, hiçbir hareket yapmaz ve günden güne, günden güne kasları da, adaleleri de sönmeye başlar, elastikiyetini kaybeder, hastalık sirayet eder, birden göçer gider. Onun için namaz hareketlerini bir kimse bir günde 40 rekat namaz var. Farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle 40 rekattır. 5 vakit. Daha fazlasını yapan kimse daha fazla kazanır.
No.
Ve namazın içindeki hareketler mutedil olduğundan insanı yormaz.
Yorultmaz, kalp çarpıntısı vermez. Hiçbir suretle. Çok rahat. Enmesi, kalkması, durması. Hasılı bütün vücuttaki adaleler iç, dış hepsi hareket edip rahat olur. Sindirime, hazım cihazına yardım eder. Teneffüse <coughs> yardım eder. <coughs> Tüberküloz mikrobu Allah'ın afina barınamaz diyor. Secde esnasında onu, o mikrobu ezer diyor. Secde hali o mikrobun ciğerlerde barınmasını önler. Demek ki hem hazım cihazının çalışmasında hem teneffüs cihazının çalışmasında o namazın hareketlerinin çok büyük bir yardımı vardır. İnsanoğlu onun nimetini bilse elbette ki ona daha çok dikkat edecek. Daimi jimnastik yaptırıyor vücuda zaten. Namazın hareketleri. Bir Alaman hekimi, bu bizim Alamanlar var. Geceleyin tabii uyuduğumuz vakitte vücudun dışında olan kan içeriye toplanır. Ancak karakol gezen miktarından fazlası hep ahşa dediğimiz bu karın sahasında toplanır. O toplanan kanın tekrar vücuda yerli yerine yetişmesi için bir kimsenin en azından 2 saat ayakta bulunması, yani uyandıktan sonra 2 saat hareketi esnasında toplanmış olan kan eski yerlerine yetişir diyor. Halbuki 2 rekat namaz kılan bir kimsenin yapacağı hareketlerle bu ahşada karın mıntakasında birikmiş olan o kanın 2 rekat kılıncaya kadar diyor, bütün azalar eski yerine yetişir. Onun için o namazın bu hikmetlerini bilip de o Alamanlar efendim hem İslam'a giriyor hem ibadete.
Efendim, rağbet ediyorlar. Hakikaten inanan kimsenin inancını yapacağı hareketleriyle de teyit etmesi lazımdır. Ki faydasını bulsun. İnançta insana fayda var. İnancını fiili olaraktan hareketleriyle de tamamladığı zaman tam faydasını elde eder. Onun için her defasında Cenab-ı Hak iman edenleri amel-i salih yapanlarla beraber zikretmiştir. İman edip güzel iş yapanlar. İman edip güzel hareketlerde bulunanlar. Yani imanı güzel hareketlerimiz tamamlıyor. İkisi de insanın gerek fiziki bünyesine, gerekse manevi şahsiyetine yardımı vardır, yardım ediyor. Birinde birini ihmal etse insan, elbette ki nakıstır, eksiktir o insan. Her ikisini beraber yürütebildiği takdirde insanın kemali oradadır. Kamil kişidir. Lakin maalesef günümüzde bu insanın manevi cephesi, manevi şahsiyeti son derecede ihmal edilmiş. Diyorum yahu, hiç olmazsa maneviyatınız için günde 2 rekat olsun bir hareket yapınız. 24 saat sizin olsun, içerisinden 5 dakikayı manevi şahsiyetinizin tekamülü, tekemmülü, mükemmeliyeti için 5 dakikayı tahsis ediniz. 24 saati çok yere tahsis ediyor. İçerisinden 5 dakikayı olsun bu maksada tahsis ediniz. Faydasını bulacaksınız. 40 gün devam ediniz. 40 günden sonra ben size sorayım. Bir faydasını gördün mü? Elbette ki gördüm diyeceksiniz. Lakin alışılmamış olduğundan üzerine varmıyorlar. Halbuki alışmak, alışmamak yan yanadır. İnsan alıştığını bırakabilir, alışmadığını alışabilir. Budur düzenlerin ikisi de. Ancak iradesini kullanmak şartıyla. İradesini de dediğimizde iradeye hükmeden akıldır. Akıllı insan çok var. Lakin aklını kullanan az var.
Mühim olan akıllı insanın çokluğu değil, lakin aklını kullanabilen insandır mühim olan. Aklını kullanabildiği takdirde o aklın kendisine de başkasına da faydası dokunacak. Aklım var da kullanmıyorum. Ne bana yarar ne başkasına yarar. Ama maalesef yani talim ve terbiyemizde bu son zamanlarda büsbütün o ihmal edilmiştir. Ve çocuklar maalesef akıllarını kullanmak için teşvik edilmiyor. Onlara okutulan dersler ezberlettiriliyor ve ezber netice itibariyle ezber edilmiş şeyler aklı harekete getirmiyor. Bir müddet sonra akıl onları bırakıyor. Yine eski havasında duruyor. Aklı çalıştırmak yolunda efendim talim ve terbiye lazımdır gençlerin. Aklını kullanabilsin. Aklıyla bulabilsin. Belki onun için problemler çocuklara akıllarını kullanmayı talim eder. Ama her şeyde onu yapmıyorlar. Ve her akıl, her çocuk da o problemi çözemiyor. Lakin başka şeyde onların aklını mümareseyle efendim alıştıraraktan çalıştırmak lazımdır. Aklını kullandığı takdirde o çocuk mükemmel olarak yetişecektir. Kullanmadığı takdirde nakıs kimsenin hem kendisine hem muhitine zararı dokunacak.
Hocam aklı nasıl tarif edebilir?
Efendim, akıl cevherdir.
Aklı nasıl tarif edebilir? Ve çalıştırmasının bir hududu var mı? Veyahut da bir şartları var.
Çalıştırmamızın hududu elbette ki vardır. Çünkü akıl insan gücünün bir hudut içerisinde olduğunu bilir. Ve teklifi o hududun içerisindedir, o hududun dışına çıkmaz. Akıl çalıştığı vakitte kapasitesini biliyor. O kapasitesini, şimdi arabaya bindiğiniz vakitte siz sürati gösteren saate bakıyorsunuz. Bir hudud vardır. O hududa yetiştiğinizde ne kadar bassanız size cevap vermiyor artık benzin.
Anladın mı? Aklın da hududunu açtıktan sonra aklı zorlamak size cevap vermeyecektir artık. Bu benim hududumdur diyecek. Bundan ötede olan hakikatler için sen o zaman kalbini kullan diyecek. O zaman imanını kullan diyecek. Aklın maverası da var. Aklın ötesi var. Ötenin ötesi var. Lakin akıl makulata aittir. Anlayabildiği hududa kadar gidebilir. Anlayabildiği hudut son hudut değildir. Makulattan sonra mahsusat vardır. Hislerimizle bilinen vardır. Binaenaleyh akıl hududu bir yerde duruyor. Ondan ötede insanın duygularının, ihsasatının alabildiği hakikatler de var. Ki o artık ruhun alakasıdır. İnsandaki ruhun hassasiyetine bağlıdır. O onları bilebilir, anlayabilir.
Yani duygu akıldan daha üstün mü hocam?
Duygu, burada duygu dediğimiz vakitte elbette ki beş duygumuz var.
Onu kastetmedim, pardon, öyle değil de. Yani duygudan kastım zatenizin şey belirttiği herhalde gönül olacak. Bu duyguyu gönül şeklinde mi ifade edebilir? Yoksa
Şimdi tabii yine beş duygunun maverasında gönül vardır. Gönlün alabildiği başkadır. Gönül zevki başkadır. Gönlün alemi başkadır. Alemi latiftir o. Bu kesafet alemindeyiz biz. Kesafet aleminde olduğumuz için bir hudut içerisinde mahpus bulunuyoruz. Onu açtığımız vakitte gönül alemi hudutsuzdur.
akıl bu gönülle beraber şey edemez mi? Paralellik kuramaz mı?
Kurabilir. Kurması lazım. Tayyare pistte yürümeye lazımdır. Pisti bulmasa tayyare yukarıya kalkamaz. Aklın hizmeti insanı ta o makulat pistinden, runway'inden yukarı kaldırıncaya kadardır. Ondan sonra tayyare tekerleklerini topluyor, gerekmez diyor artık. Ve minallah tevfik.